İki tane çok güzel hanımefendi var şu an yanımızda Shine Medya'nın gecesinde. Hoş geldiniz diyelim. Maral ve Tara hanımefendi. Bir tanesi siyahlar beyaz çizgili. Maral tarzına, Maralite tarzına uygun olmuş. Bir tarafta da kırmızı alev alev geceyi ısıtıyor, yakıyorsun bizi.
Hem şık hem çok güzel hem çok cici. Vallahi.
Evet Tara'cığım, neler söyleyeceksin? Çok güzel gece, anlamlı bir gece.
Çok güzel bir gece. Hani ekibi burada görmek, kamera arkasında neler oluyor onları öğrenmek. Ve ben tek başıma orada sahnede dururken aslında arkamda 50-100 kişilik bir takım var. Onu bu gece fark ettim ve çok hoşuma gitti. Gerçekten bir takım işi. Yaptığımız iş sadece benden gelmiyor. Hani saatlerce çalışılıyor, o kadar emek var. Muhabirler, işte yapımcılar, o bu. Wow. İnanılmaz bir şey.
Evet, aslında sahnenin önünde sen varsın ama arkanda koskocaman bir ekip var.
Evet, yani her şey kolay gözükürken aslında öyle değil. Onu aktarmak istedim.
Biraz daha sahaya indiğin zaman fark ediyor musun işler biraz daha farklı?
Evet. Yani arkadaşlar zaten sahada görüyorum orada burada akşamları rastlaşıyoruz ama bu kadar büyük bir ekiple bir iş yapmak gerçekten gurur verici bir şey.
Peki senin için hadi Bodrum'a gidelim mi daha güzel, İstanbul gecelerine gidelim mi dediğin zaman hangisini daha çok seviyorsun?
Şimdi yazın Bodrum daha renkli renkli oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz ama İstanbul sokaklarında, Bodrum sokakları olsun her şey her zaman çok güzel.
Ama İstanbul akşamları daha adrenalinli oluyor.
Yani şu an böyle ama yazın öyle değil. Yazın sürekli başka bir yerdeyiz.
Evet, evet.
Evet, Maral'ım sizin için yaz mı o zaman kış mı diyelim İstanbul gecelerinde?
Ben tamamen yazın dediği gibi renkli bir hayatımız, sahneler, programlar, konserler. Kışın biraz daha içeriye kapanıyoruz. Dolayısıyla gördüğüm bu sound'u yaşıyoruz. Ben bugün inanılmaz güzel bir gecedeyim ve güzel kadınlarla beraberim. Shine Medya ailesi kocaman bir aile. Ben bunu biliyorum. Dolayısıyla bugün sizin geceniz olmak beni çok onurlandırdı. Her yaptığınız programda da varım. Zaten seni de keyifle izliyorum.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Peki Tara'cığım, sunucunun dışında haricinde neler yapıyorsun? Tara bir gününü nasıl geçirir?
Ay bir sormayın bugünü nasıl geçirdiğimi. Of yani anlatamam. Çok yoğun geçiyor. Şimdi ben yeni bir işlere bulaştım. Spiritüel dünyada da bir takım şeyler yapıyorum. Hollanda'da başladım buna ve şu an Türkiye'de, İstanbul'da kimlerle bir işbirliği yapabilirim bunun araştırmasındayım. Ne yapıyorum derseniz de Kundalini yoga ve kakao seremonileri yapıyorum ben şu an insanlarla. Yani bilinçli yaşamın önemini aktarıyorum aslında.
Süper.
Kendi hayatımda neler yaşadıysam ve bana ne iyi geldiyse bugüne kadar onları artık insanlarla paylaşma zamanı geldi. Böyle bir adım attım.
Birikimlerimi aktarıyorum diyorsunuz ha.
<laughs> Evet.
Hayırlı olsun o zaman.
Ay teşekkürler, çok sağ ol. <laughs> Şimdi de İstanbul'da başlayacağım seanslar yapmaya.
Ne kadar?
Herkesi beklerim. Buradan söylüyorum.
Ne kadardır bu seyahat hizmeti?
Yani 10 senedir bu işin içerisindeyim. Bir sürü cesareti toparlamamıştım ama şu an artık dolu hissediyorum ve aktarma zamanı geldi.
Abi sizin için hayırlısı olsun diyelim.
Zaten çok başarılı maşallah. Biz de yetiştik diyenlerden de olduk. İlk defa biz de öğrendik. Hayırlı uğurlu olsun.
Siz neler yapıyorsunuz?
Yeni çalışmalar var.
Sahneler devam ediyor.
Sahne devam ediyor. Yeni bir eser yaptım. İnşallah Ramazan bayramında hem bol dinleyeceksiniz hem de bol seyahat edeceksiniz inşallah. Ramazan bayramında yepyeni eserle geliyorum.
O zaman geceniz güzel olsun diyelim mi? Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.